Selam canlarım, selam. Evet, İslam Peygamberi Muhammed Hamidullah kitabımıza devam ediyoruz. Bugün Kur'an'ımızı okuduk. Peygamberimizi de anlatalım. Bu kız da size bir selam versin. Oo, bakın siz bu ne kadar tatlı bir kız. Gördünüz mü siz? Bu kehribar gözlüm benim. Oh. Bu kız o kadar tatlıdır ki böyle annesinin yanında oturur. Böyle okurken yanında oturur annesinin. Ama kucağı sevmez hiç. Çok usludur, çok. Abileri, ablaları bunlar o kadar tatlıdır ki bu kız. Oo, gözünü bebeğini yiyeyim ben senin. Hadi gel. Geç. Şimdi şey okuyayım. Evliliği ve hayatı. Bakın. Peygamber Efendimiz nasıl evlenmiş? Bakalım nasıl tanışmışlar Hatice Hanım'la. Bunun öncesinde beraber iş yaptıkları hmm, ile ilgili bilgiler de var. Yani işle ilgili tanışmaları aslında. Evet, okuyorum. Ee, Muhammed Aleyhisselam'ın Hatice'ye nasıl tavsiye edildiğini ve onun dürüstlüğünün kendisini bu tüccar kadının gözünde nedenle aziz kıldığını görmüştük. Ee, orasını okumadım. Okumuştum ama silindi. Kızım aradı, bölündü. Ben de evlilik ve aile hayatından böyle devam etmek daha iyi geldi bana. Orayı okumak istedim. Bir yanda dul bir hanım vardı. Tarihçilerin çoğuna göre o sıralarda kendisi kırk yaşında olmalıydı. Ama İbn Habib bize onun ancak yirmi sekiz yaşında olduğunu ifade eder. Mensubu bulunduğu Esed kabilesi her ikisi de Hristiyan olan Osman İbni el-Hüveris gibi Bizanslılar nezdinde yüksek rütbeli bir devlet adamını ve Varaka İbn Nevfel gibi bir din adamını yetiştirmişti. Bazı rivayetlere göre Varaka'nın kız kardeşini İncil'i bile okuyabiliyordu. Hatice'nin Teym kabilesinden Ebu Hale ile yaptığı ilk evlilikten Hint adında bir oğlu olmuştu. Dul kalınca Mahsum kabilesinden Atik İbni Ayz ile evlenmiş. Ondan olan kızına da yine Hint adını koymuşlardı. Zengin ve güzel bir hanım olarak kendisini çocuklarına ve işine vermişti. İkinci kocasının ölümünden sonra yapılan evlilik önerilerini hep reddetti. Diğer tarafta ise yirmi beş yaşına henüz girmiş genç bir adam vardı. Gururlu ama alçak gönüllü, yoksul ama iyiliksever, okur yazar olmayan ama zeki ve dürüst bir insan. Bütün tarihçilerin oy birliğiyle belirttiklerine göre Muhammed Aleyhisselam'ın iri, siyah gözleri vardı ve göz yuvarlağı kırmızı kılcal damarlarla doluydu. Gözleri çok keskin olduğu için çıplak gözle Süreyya burcundaki on bir yıldızı sayabiliyordu. Beyaz tenli olup ağzı ve parlak dişleri yakuttan bir kutu içindeki incileri andırıyordu. Alnı geniş, başı iri, kaşları burnunun üst hizasında birbirine kavuşacak biçimde yay şeklindeydi. Göğüs hizasını geçmeyen sıkı ve adeleli bir karnı vardı.
Bedeninde hemen hiç kıl yoktu. Saçları ne düz ne de kıvırcıktı. Avuçları dolgun olup ayak tabanları yere bastığında çukurluk oluşturmayacak şekilde düzgündü. Geniş bir göğsü ve ince bacakları, uzun ve kemerli bir burnu vardı. Sesi pek tatlı ve oldukça berraktı. O kadar yavaş konuşurdu ki telaffuz ettiği kelimeleri saymak mümkündü. Saçlarına özen göstermekten hoşlanırdı ve pek çok e, pek hoş bir sakal bırakmıştı. Zaman zaman omuzlarına kadar dökülen saçları gibi sakalına da güzel kokular sürerdi. Bedeninin üst kısmı uzundu ve cemaat içinde çevresindekilerden daima daha yüksek görünürdü. Eğimli bir yerden inercesine çok hızlı yürürdü. Sahabelerinden birinin on dördüncü gecesindeki aydan daha güzel diye tasvir ettiği gibi yakışıklı biriydi Peygamberimiz. Hatice bu ticaret vekiline karşı duygusal bir yakınlık hissetmekte gecikmedi. İş görüşmeleri nedeniyle onu sık sık evine davet ediyordu. Giderek ona mevsim meyvelerinden ve hazırda bulunan diğer yiyeceklerden oluşan hediyeler göndermeye başladı. Muhammed Aleyhisselam ise utanma ve haya duyguları içinde gözleri hep eğik dururdu. Hatice bir süre çekimser kaldıktan sonra bir gün sırrını Nufeyse adlı kız arkadaşına açmaya ve uygun bir şekilde kimseye hissettirmeden gereğini yapmasını rica etmeye karar verdi. Tarihçilerin ifadesine göre Nufeyse hem bir mevlat, yani şehre sonradan gelmiş bir yabancı veya azatlı, hem de müvellede, yani Arap olmayan bir aileden doğmaydı. Suheyli bize e, onun bir kahine olduğunu bildirmektedir. Acaba bu onun Yahudi kökenli olduğunu mu göstermektedir? Babasından pek az bahsedilir. Kaynaklarda daha çok Münye adında bir anne ya da büyük annenin kızı olarak geçmektedir. Muhtemelen bu durum biraz göz ardı edilen toplumsal nedenlerden kaynaklanmaktadır. Taşıdığı misyona çok uygun biriydi. Zira bulunduğu konum gereği saygın bir kadının yapamayacağı biçimde şehrin sokaklarında bir erkekle oldukça rahat biçimde konuşabilirdi. Muhammed Aleyhisselam'ın bu kadını ikisinin de aynı anda yaptığı bir ziyaret sırasında Hatice'nin evinde tanımış olması mümkündür. Şeyden bahsediyor o, evet. E, Nufeyse'den bahsediyor. E, hani saygın bir kadın e, erkeklerle rahat konuşamaz ama o konuşabilir diye ondan bahsediyor. Evet.
Ee, Nufeyse'ye içini açmış, yani duygularından bahsetmiş. O da e, Peygamber Efendimiz'e gitmiş. Bakalım şimdi neler olacak. Her şeye rağmen Nufeyse bir gün Muhammed Aleyhisselam ile samimi bir biçimde konuşma fırsatı bulmuş. Ve ona artık belli bir yaşa geldin. Sen iyi bir ailedensin ve sahip olduğun güzel huyları herkes biliyor. Peki o halde niçin evlenmiyorsun? Uygun bir kızı rahatça bulabilirsin. Muhammed Aleyhisselam ayrı bir ev kurmaya imkanlarının el vermediğini söyleyerek özür diledi. Evet, İslam peygamberi ama evlenemiyor, ayrı bir ev kurmaya gücü yetmiyor. Bakar mısınız? Ama Nufeyse şöyle devam etti. Peki hem zengin hem de iyi bir aileye mensup zengin bir kız bulsan. Bunun üzerine çok şaşıran Muhammed Aleyhisselam bu kim olabilir ki dediğinde Nufeyse Hatice karşılığını verdi. Muhammed Aleyhisselam tekrar söz alarak onun beni kabul etmesi imkansız. Şehrin tüm zenginleri onun peşinde. O ise herkesi reddediyor. Nufeyse ona güvence verdi. Eğer önerim hoşuna gittiyse bu işi bana bırak. Ben ortak dostumuza konuyu açıp onu ikna ederim. Muhtemelen Muhammed Aleyhisselam böyle bir güvenceyi veren birinin bu konuda görevlendirilmiş olduğunu da hissetmişti. Daha sonra Hatice düğün töreni için bir tarih belirledi. Belirlenen gün geldiğinde Muhammed Aleyhisselam beraberinde amcası Ebu Talip ve diğer yakınları olduğu halde nişanlısının evine geldi. Hmm. Belirlenen gün geldiğinde Muhammed Aleyhisselam beraberinde amcası Ebu Talip ve diğer yakınları olduğu halde nişanlısının evine geldi. Büyük bir kutlama için her şey hazırdı. Hatice, Ficar savaşları sırasında babasını kaybettiği için nikah işlemleri için hukuken amcası e, Amr İbn Esed'in onayı gerekmekteydi. Bazı tarihçiler törenin seyri hakkında bazı bilgiler vermekteydiler. Şayet bunlar sağlam bilgilerse o dönemde Mekke'nin toplumsal hayatı ve kadınların durumu hakkında bizleri biraz olsun aydınlatmış olacaklardır. Nakledildiğine göre Hatice belki de Muhammed Aleyhisselam'ın fakirliği yüzünden itiraz etmesinden çekinerek önceden amcasının iznini almaya cesaret edememişti. Ailenin diğer üyeleri gibi onu da davet etmiş ama toplantının gerçek amacını belirtmemişti. Muhammed Aleyhisselam'ın amcası ise töre gereği söz almak için Hatice'nin işaretini beklemekteydi.
Yenilip içildi. Hatice özellikle amcasının içkisine dikkat ediyordu. Sarhoş olmaya başlayınca yeğeni onun üzerine güzel bir kaftan geçirip üzerine safranla hazırlanmış haluk denen bir koku sürdü ve Ebu Talib'e işaret etti. Yine töre gereği ayağa kalkan Ebu Talip, usulen kızın aile büyüğünün rıza göstermesini istedi. Yaptığı konuşmada Muhammed Aleyhisselam'ın hiçbir Mekkeli gencin kendisiyle boy ölçüşemeyeceği üstün niteliklerine göndermelerde bulundu. Ayrıca onun zengin biri olmadığını, ancak zenginliğin zaten gölge gibi geçici bir şey olduğunu, iki gencin birbirlerini çok sevdiğini ve anlaştıklarını ekleyerek onları birleştirmekten daha güzel bir şey olamayacağını söyledi. Hatice'nin yeğeni ve yakın dostu Varaka İbn Nevfel de işin iç yüzünü biliyordu. O da kalkıp Muhammed'in çökmesi için burnuna sopayla vurulmaya ihtiyaç duymayan soylu bir deve gibi olduğunu söyleyerek öneriyi desteklediğini belirtti. Hatice'nin amcası bu evliliğe onay verdiğinin bir göstergesi olarak yerinden hiç kımıldamadı. Çok enteresan değil mi? Evliliğe onay verdiğinin bir göstergesi olarak yerinden hiç kımıldamıyorsa demek ki onay vermiş oluyormuş. Değişik. Alışıla, alışılagelmiş alkış ve kutlamalar arasında davetliler yeni evlilerinin başına atılması adet olan kuru hurma ve şekerleri kapıştılar. Ancak akşama doğru yaşlı amca uykusundan uyandı ve şaşkın bir halde parfüm ve kokulu tütsülerin, tören giysilerini ve müziğin ne anlama geldiğini sordu. Hatice şöyle dedi. Sen beni bugün şehrin ileri gelenleri huzurunda Abdullah'ın oğlu Muhammed'le evlendirdin ya. Yaşlı amca ile aslında bağımsız bir hayat süren yeğeni arasında bazı sert tartışmalar yaşandı. Hatta İbn Sa'd her iki taraftan bazı genç akrabaların silahlarına davrandıklarını ama bunları kullanmaya gerek kalmadığını söyler. Ama Amr, damadın yüksek seviyeli soylu bir insan olduğunu ve Hatice'nin de ondan asla vazgeçmek istemediğini görünce susması gerektiğini anlayıp gönül rızası ile e, kocanın karısını kendi evine götürmesine izin verdi. Yazarlardan kimilerinin kabul, kimilerinin ise reddettiği bu olay hiç de olmayacak bir şey değildir. Yani net bir şey değil aslında bu. Yani bir rivayet ama e, herkes de kabul etmiyor bunu. Ona göre aktaralım biz de.
Böyle bir rivayet var ama e, doğru olup olmadığı bilinmiyor. Bir rivayet dediğimize göre. Ama gerçekten meydana gelmiş ise bu Mekke toplumunda çok az rastlanan bir olay. Herhalde Muhammed Aleyhisselam ve ailesi bir kadını yanıltmak gibi bir işe asla kalkışmamışlardır. Ayrıca Hatice'nin tek yaptığı da amcasının fakirliğine karşı gösterdiği ön yargılara rağmen sadece kendi hakkını savunmaktı. Bu olay İslam'dan önce olmuştu. Yani sonuçta e, Hazreti Hatice kendi hayatını idame ettiren, işinin gücünün sahibi bir kadın ama işte oradaki kurallar gereği amcasının e, onayı gerekiyor. O da e, Muhammed Aleyhisselam fakir diye e, onu vermeyeceğini düşündüyse böyle bir şeyi gerçekleştirmiş olabilir ama bilmiyoruz. Olabilir. İbni Hişam'a göre bu nikah sırasında üzerinde anlaşılan mehir, yani koca, e, kocanın hanımının ailesinin değil de bizzat kendisine ödediği meblağ yirmi beş deveden ibaretti. Bir başka tarihçi olan İbn Habib'e göre dört yüz seksen dirhem, aynı yazara ait başka bir rivayette ise beş yüz dirhem gümüş idi. Adet olduğu üzere gelinin eve gelişinde damat bu evliliği kutlamak için rivayete göre iki deve kesilip ikram edilmiştir ki bu da düğüne en az iki yüz kişinin davet edildiğini göstermektedir. Birkaç günlük bir aradan sonra Muhammed Aleyhisselam artık karısının yanında kalmak üzere amcasının evini terk etti. Onun evlilik hayatı en mutlu evliliklerinden biri olmuştur. Nitekim bugün bile en azından Hindistan ve Türkiye'deki Müslümanlar arasında nikah kıyılırken imam diğerlerinin yanı sıra şu duayı da okur. Allah bu çifte Adem ile Havva ve Muhammed ile Hatice arasında gerçekleşen sevgi, sevgi ve muhabbetin aynısını nasip etsin. on yıllık süre içinde Hatice altı çocuk dünyaya getirdi. İlki Kasım adını verdiği oğluydu fakat henüz yürümeye başladığı sıralarda süt çocuğu iken vefat etti. Evlilikleri beş yüz doksan beş yılında, yani hicretten yirmi sekiz yıl, ilahi tebliğ görevinden ise on beş yıl önce gerçekleşmişti. Evet. Kasım muhtemelen hicretten yirmi yedi yıl önce dünyaya gelmişti. İbni e, Hazm'a göre Hatice bu ilk oğluna dedelerinden biri olan Abdüluzza adını vermiş. Ancak Muhammed Aleyhisselam bu tür isimlerden hoşlanmadığı için Kasım, yani taksim eden, sadaka dağıtan olarak değiştirmişti.
Hatice'nin önceki kocalarından dünyaya gelen çocuklarından daha önce bahsetmiştik. Ancak Muhammed Aleyhisselam'ın aile hayatında onlardan çok az söz edilir. Muhtemelen şehirdeki gelenek ve göreneklere göre bu çocukların bakımını babalarının yakınları üstlenmişlerdi. Ancak ara sıra annelerini ziyaret etmek için geliyorlardı. Hatice'nin ilk kocası Ebu Hale'den olan oğlu Hind'in, üvey babası Muhammed Aleyhisselam'ın kutlu yüzünü anlatırken duyduğu heyecan ve duyarlılık yüklü cümleleri Muhammed'in Aleyhisselam'ın henüz küçükken annesini ziyarete geldiğinde üvey oğluna nedenli kibar ve şefkatli davrandığını göstermektedir. Evet. Üvey babası Muhammed Aleyhisselam'ın kutlu yüzünü anlatırken duyduğu heyecan ve duyarlılık yüklü cümleleri Muhammed Aleyhisselam'ın henüz küçükken annesini ziyarete geldiğinde üvey oğluna nedenle kibar ve şefkatli davrandığını göstermektedir. Süt anne Halime'nin de oğlunun böylesine güzel bir hanımı, zengin bir yuvası ve uygun bir hayat için gerekli her şeyin olduğunu görmekten çok mutlu olması gerekirdi. Hatta gelininin kendisine gösterdiği aşırı ilgiden ziyadesiyle memnun olsa gerekti. Suheyli'nin ifadesine göre düğünden sonra Sütoğlu Muhammed Aleyhisselam'ı görmeye geldiği zaman Hatice ona çok sayıda dişi deve hediye etmişti. Bu yüzden yaşlı kadın yuvasına minnet ve şükran duygularıyla dönmüştü. İbn Sa'd'e göre muhtemelen daha sonraki bir zamanda Halime kuraklık yüzünden çektiği sıkıntıları anlatmak için Hatice'nin yanına geldiğinde bu defa kırk koyun ve bir binek devesi almıştı. Muhammed Aleyhisselam'ın hanımını büyük bir şefkatle sevdiğine hiç şüphe yoktur. Daha sonraları Medine'de Hatice'nin vefatının ardından Muhammed Aleyhisselam yeniden evlendiğinde göz bebeği genç eşi Ayşe zaman zaman üzüntü ve kıskançlık duygusuna kapılırdı. Zira Muhammed Aleyhisselam genç karısının ifadesiyle yıllar önce ölüp gitmiş şu Mekkeli yaşlı kadına olan sevgi ve şefkatinden bahsetmeden duramıyordu. Evliliği ile ilahi tebliğ görevine başladığı zaman arasında geçip giden şu on beş yıllık süre boyunca acaba kendisine nasıl davranılmıştı? Hatice bu konuyla ilgili olarak şunları söylemektedir. Kutsal tebliğ ile ilgili ilk vahiy kendisine geldiğinde Muhammed Aleyhisselam dehşete kapılmış ve bunun o denli nefret ettiği şeytanın bir aldatmacası olmasından korkmuştu. Bunun üzerine Hatice kendisine şu sözlerle yatıştırmaya çalıştı. Korkma.
Allah seni asla kötülüğe atmayacaktır. Allah sana sadece iyilikle muamele edecektir. Zira sen yakınlarına yardım ediyor, ailene bakıyor, hayatını dürüstçe kazanıyor, başkalarının doğruluktan ayrılmamalarını sağlıyor, yetimlere sığınacakları bir yer veriyor, hakikati söylüyor, emanete ihanet etmiyorsun. Hiçbir dayanağı olmayanların imdadına koşuyor, yoksullara iyilik için çırpınıyor ve herkese kibarca davranıyorsun. Kime ve hangi amaçla söylendiğini göz önünde bulundurarak yapılan bu konuşma Muhammed Aleyhisselam'ın hanımının servetine el sürmediğini, ancak ailesini geçindirmeye yetecek kadar kazanç sağladığını bize açıkça göstermektedir. Kendi hesabına ticaretle uğraşmakla birlikte, kendi hesabına ticaretle uğraşmakla birlikte tabii ki hanımının ticari işleriyle eskisi gibi ilgilenmeyi de sürdürmüş olmalıdır. Zira Mekkelilerde kadının serveti evlilikle birlikte asla kocanın malı olmaz. Bu malların mutlak mülkiyeti yine kadına ait olmaya devam ederdi. O sıralarda bir kıtlık baş göstermiş ve belki de bu sırada Halime Sütoğlu'ndan yardım istemeye gelmişti. Kitabında bu konuya değinen Taberi'nin bize anlattığına göre Ebu Talib'in kıtlık nedeniyle büyük bir aileyi geçindirmek için katlandığı tüm zorlukları gören Muhammed Aleyhisselam, daha zengin durumda olan bir başka amcası Abbas'a gidip ona şöyle dedi. Ebu Talip şu sıralarda çok güç durumda. Benim yapacağım gibi senin de onun çocuklarından birini yanına alman gerçekten çok iyi olacaktır. Bu konuşmadan sonra Cafer, Abbas tarafından, Ali de Muhammed Aleyhisselam tarafından evlat edinildi. He, yani bu kıtlık nedeniyle e, demek ki Hazreti Ali Ebu Talib'in oğluymuş, Cafer de öyleymiş. Onu evlat edinmişler, onun e, yükünü hafifletmek için. Evet, Ebu Talip şu sıralarda çok güç durumda. Benim yapacağım gibi senin de onun çocuklarından birini yanına alman gerçekten çok iyi olacaktır. Bu konuşmadan sonra Cafer, Abbas tarafından, Ali de Muhammed Aleyhisselam tarafından evlat edinildi. Tamam. Arabistan'da bitip tükenmeyen baskınlardan biri sırasında Zeyd İbn Harise adlı genç bir Arap savaşta tutsak düşmüş ve köle olarak satılmıştı. Birçok el değiştirdikten sonra zavallı genç nihayet Mekke'ye geldi ve Muhammed Aleyhisselam hanımının da rıza göstermesiyle onu satın aldı. Bir süre geçtikten sonra kölenin yakınları zavallı oğullarının bulunduğu yeri öğrenip Yanlarında fidye için yeterli miktarda para olduğu halde Mekke'ye geldiler. Zeyd'in babası ve amcası Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna varıp ziyaretlerinin sebebini açıkladıklarında onlara şöyle buyurdu. Size karşı büyük bir yakınlık duymaktayım ancak oğlunuz burada tıpkı kendi çocuğum gibi. Bunu kendisine sorunuz. Eğer sizinle birlikte gitmek isterse sizden hiçbir fidye almaksızın onun ayrılmasına izin vereceğim. Durumunu, durumu oğullarına sorduklarında onlara şöyle dedi. Ben Efendimin şahsında gördüğüm bazı şeyleri herkese ve her şeye tercih ederim. Zeyd'in bu sözlerinden etkilenen Muhammed Aleyhisselam Kabe'ye gidip herkesin gözü önünde Zeyd'i azat ettiğini ve onu evlat edindiğini ilan etti. Zeyd'in babası ve amcası üzgün bir durumda ama çocuklarının durumundan gayet emin, huzur içinde kendi yurtlarına döndüler. Evet, şimdi sırada dini bilincin uyanışına kadar geldik. Bugün burada tamamlıyorum. Evet, önce niyet etmedik ama sonrasında da etsek olur. Niyet ettik Peygamber Efendimiz'i layıkıyla tanıyabilmeyi, onu anlayabilmeye, onu sevebilmeye. Çünkü anlarsak sevebiliriz. Onun nasıl bir hayat yaşadığını, nerelerden geldiğini, duygularını, korkularını, yaşadıklarını. Yani böyle bir bir yazı gibi değil de hayat gibi duygularıyla, yaşadığı ortamla e, anlayabilmek çok kıymetli. O zaman kendini e, insan olarak da Peygamber Efendimiz'e yakın hissediyor insan. Onu anlamaya başlıyorsun, onu anlamaya çalışıyorsun. E, onu daha çok seviyorsun, nasıl bir insan olduğunu idrak etmeye başlıyorsun. Niyet ettik Peygamber Efendimiz'i tanıyabilmeye. Niyet ettik e, onu anlayabilmeye, onu hem bu dünyada hem ahirette görebilmeye, şefaatine nail olmaya, ona yakın olabilmeye, onun yolunda yürüyebilmeye, onun o güzel özelliklerini bizler de taşıyabilmeye, ahlakımızın ona benzemesine, Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmaya, onun gibi düşünebilmeye, bazen e, böyle işin içinden çıkamadığım zamanlarda falan diyorum ki, acaba diyorum ki Peygamber Efendimiz olsaydı şimdi nasıl davranırdı, nasıl düşünürdü diye. Ee, İnşallah ona benzeyebiliriz. O bizim peygamberimiz. Ee, onun ahlakıyla ahlaklanmayı Rabbim inşallah bizlere de nasip etsin ama önce tanımak şart değil mi? Tanırsam anlayabilirim, anlarsam sevebilirim çünkü. Evet. Peygamber Efendimiz için okuduğumuz bu bilgiler de ruhumuza şifa olsun. Ona yakın olmak dileğiyle. Sevgiler Elif Yersel.